Merhaba sevgili öğrenciler, gazların genel özelliklerine devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda 18. soruda kalmıştık. Bu soruyu çözmüştük arkadaşlar. Şimdi diğer sorulara bakacağız. Bu konuyu bitireceğiz. Ondan sonra da ideal gaza geçeceğiz arkadaşlar. 19. soruda ne diyor? Yine sürtünmesiz bir piston var. Şekildeki sistemde aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulandığında CO2'nin PV değeri ne olur? Artar diyor. Bakalım. Şimdi bunun artması için bunların artması lazım arkadaşlar. Yani azotun ya da bunun sabit olup azot diyorum yani mol sayısının artması lazım arkadaşlar. Sabit sıcaklıkta piston yukarı çekilirse ne olur? Hemen pistonu yukarı çektim arkadaşlar. Yani gazın miktarı arttı mı? Yok. Gazın miktarı bu demek arkadaşlar. Sen pistonu yukarı çeksen bile hacim artacak. Bu sefer basınç. Yani bu artacak, bu azalacak. Sonuçta PV çarpımı yine sabit kalacaktır. Böyle bir şey olmaz. Sıcaklığı artırırsam arkadaşlar bu mol sayısı sabit olduğuna göre PV çarpımı artacaktır arkadaşlar. PV çarpımı artacaktır. Sabit sıcaklıkta CO2 gazı ilave edersem arkadaşlar ne olacaktır? Param varsa ne rahat formülüne göre şu sabitken sen bunu arttırdığın zaman otomatikmen ne oluyor arkadaşlar? Bu da artmış oluyor. O zaman şu ikisi bizim cevabımız oluyor arkadaşlar. Küçük Hüsamettin'in elinde tuttuğu elastik, bu Küçük Hüsamettin deyince aklıma bir dizi filmi geldi ya. Küçük Hüsamettin diye bir dizi film vardı ya. Küçük Hüsamettin'in elinde tuttuğu elastik balondaki helyum gazının sıcaklığı 27 derece. 27 derece olduğuna göre bunu 273 ile ne yapacağız? Bu ne oluyor? 300 Kelvin oluyor. Hacmi kaçmış? 6 litre. Hacmi 6 litre. 127 derece çıkardığımızda 127 santigrat derece artı 273 yani 400 Kelvin'e çıkardığımız zaman ne olacak arkadaşlar? Şimdi 300 Kelvin'de 6 ise değil mi? Çünkü V bölü T oranı sabit olmak zorunda. 300'de 6 ise 400'de kaç olması lazım arkadaşlar? 8 olması gerekir. Oran orantı değil mi arkadaşlar? V1 bölü V2, V1 bölü T1 yani 6 bölü 300 eşit işte V2 bölü 400. Ne oldu? 8 oldu.
Farklı kaplarda bulunan O2 ve O3 gazları için bilgiler veriliyor. Bakalım. Şimdi bu da aslında 273 Kelvin'dir. Yani sıcaklık sabitmiş. Paran varsa nerahat formülüne göre bu sabit olduğuna göre zaten bu da sabittir. Buna bakacağız. P çarpı V. Bunun P çarpı V'si kaç? 6 çarpı 2. 6 çarpı 2. 12. Bununki kaç? 4 çarpı 3. Mol sayısı eşitmiş. Molekül sayısı eşit. Sıcaklığı eşit olduğuna göre bu da eşit arkadaşlar. Yoğunluğa bakalım. Yoğunluk mol sayısı eşit olsa dahi N çarpı MA'dan bu kütle oluyor arkadaşlar. Bölü V 1-2 litre. Bakalım 1-2 litre bu ne içindir? O2 için olsun. Kalemde sorun var arkadaşlar. Nedir? İşte O2'nin mol kütlesi kaçtır? 2 çarpı 16 32. 32 bölü 2'dir. DO3 nedir arkadaşlar? 1 mol aldık yani. 3 çarpı 16 48 bölü 3'tür. 48 bölü 3 litre. Bakın bu da 16. Bu da 16. Demek ki çözme gerekiyormuş arkadaşlar. Bu da eşitmiş. Hemen soruya atlamayalım. Evet. Şöyle bir sorumuz var. Biri sabit hacim, biri sabit basınç. Sabit hacim. Burada V sabittir. Burada P sabittir. Serbest piston. Evet. Şimdi buna baktığımız zaman arkadaşlar. Evet. Yukarıdaki helyum gazı içeren kaplara sabit sıcaklıkta bir miktar helyum gazı ilave ediliyor. Bir miktar helyum burada gönderdik. Bir miktar helyumu da burada gönderdik arkadaşlar. Şimdi birinci kapta basınç artar. Doğru. Burada değişmez. Çünkü piston yukarı çıktığı için paran varsa ne rahat formüle göre sen bunu artırdın ama bu arttı. Yani bu değişmez ki. Bu sabit kalır arkadaşlar. Bu doğru. PV çarpımı ikisinde de artar. Çünkü PV mol demektir arkadaşlar. PV eşit nRT. Zaten bu sabit olduğuna göre bunu artırdığın için şu ne olur? Artar arkadaşlar. Birim hacimdeki tanecik sayısı M bölü V demektir. M bölü V. Tabi bunu arttırdığımız için bu sabittir arkadaşlar. Bu artar. Doğru. Burada ise değişmez. Bu da doğru. Çünkü M bölü V. Sen bunu arttırdığın zaman bu da artıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Stabil kalıyor, değişmiyor. Yani bu da doğru. O zaman her üç yargı da bizim için doğrudur. Sabit sıcaklıkta bulunan bir miktar gazın hacmi. Sabit sıcaklıkta bulunan Bir miktar mol da sabit. Hacmi iki katına çıkarıldığında arkadaşlar basıncı ne olur? Yarıya iner. Doğru. Yoğunluk yarıya iner. Hacmi iki katına çıkardığımız için. Doğru. Çünkü D eşit M bölü V. Bu sabit arkadaşlar. Bu da doğru. Bu da doğru. Bu da doğru. Birim hacimdeki tanecik sayısı M bölü V demektir. Bu sabitken sen ne yapıyorsun? Bunu iki katına çıkardığın zaman birim hacimdeki tanecik sayısı da yarıya iner arkadaşlar. Her üçü doğru olur. Evet. 24. soruya geçiyorum. Bir gazın birinci ve ikinci 1 ve 2 numaralı işlemler uygulanarak yandaki grafik elde ediliyor. Buna göre uygulanan işlemler aşağıdaki hangisi olabilir? PV çarpımı artmış. Bana sorarsanız bu mol'dur arkadaşlar. PV eşit nRT. Sabit basınç, sabit hacim ve T'de, sabit hacim ve T'de mol sayısı artarsa o zaman PV çarpımı artar olmaz. Çünkü P artacağı için bu zaten olmadı arkadaşlar. Sabit N ve T'de, bakın sabit N ve T, yani şu ikisi sabit ise T'de hacim artırılmış. Hacim arttığı zaman o zaman ne olacak? Bu değişmediğine göre şurası da azalacaktır. Yani şunun sabit olması lazım. Bu da olmaz. Şimdi gelelim C'ye bakalım. C'de ne diyor? Yine paran varsa ne rahat şuraya yazayım ben. Sabit basınç, sabit basınç ve N'de. Ve N sıcaklık artırılırsa. Sen sıcaklığı artırıldığın zaman hacim artar. Hacim artarsa PV'de artar. Doğru. Peki şuna bakalım. Yine paran varsa ne rahat yazıyorum. Sabit mol sayısı ve T'de. İkisi sabit olduğuna göre hacim azaltılmış diyor. Hacim azaltılmış, bunun artması lazım. Sonuçta bu ikisi sabit kalıyor. Evet, cevabımız bu arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan oluyor. Soru 25 arkadaşlar. Aşağı aynı ortamda sürtünmesiz pistonlu kaplarda bulunan yukarıdaki gazların sıcaklıkları eşitmiş. Ne güzel. T, T. Buna göre ikinci kapta bulunan helyum gazı kaç gramdır diyor. Basınçları da aynı ortam olduklarına göre basınçları da eşittir. P, P. Bu kaç mol? 2 ve X katı helyum gazı kaç gramdır diyor. Heh, tamam. Şimdi paran varsa ne rahat formülüne göre arkadaşlar. Bu sabit. Bu sabit olduğuna göre 3 2V'de V'de kaç mol var? 3 mol var. 3 mol. Peki 2V olan bir yerde kaç mol olması lazım? 6 mol olması lazım. Yani şurada 6 mol olacak. O zaman geriye 4 mol helyum kalıyor. 4 mol helyum 4 çarpı 4 o da 16 gram eder. Çünkü helyumun mol kütlesi kaçtır? 4'tür. Kütle neydi? Mol çarpı MI'ydı. Evet, o zaman cevap ne oluyor? 16 oluyor arkadaşlar. Soru 26'ya geçtik. Evet. Gay-Lussac, pardon, Charles yasası arkadaşlar. Yukarıda grafik belirli bir miktar gazın farklı hacimlerdeki basınç, Gay-Lussac'mış pardon, sıcaklık değişimi göstermektedir. A noktası eksi 273 Kelvin'i de dereceyi göstermektedir. Bu yanlış. Santigrat derece gösterir. A noktası mutlak sıfır noktasıdır. Doğru. 2 doğrusuyla gösterilen kabın hacmi 1 doğrusuyla gösterilen kabın hacminin 2 katıymış. Sıcaklık aynı. Şuradan aldık. Paran varsa ne rahat formülüne göre ben sıcaklığı aynı aldım. Tam burada sıcaklık aynı. Miktar da aynı. Mol sayısı bir miktar gaz diyor ya. Basıncı büyük olanın hacmi küçük olur. O zaman basıncı küçük olan 2 olduğuna göre 2 katlı doğru arkadaşlar. Bu da doğru. Cevap ne oluyor? 2, 3 oluyor. Şekildeki sistemde verilen HCl çözeltisinden alttaki 0,5 mol helyum gazı içeren kaba yeterince ilave edildiğinde magnezyum katısıyla tepkimeye girdiği gözleniyor. Son durumda sıcaklık başlangıç koşullarına getirildiğine göre sürtünmesiz ideal piston nerede dengede durur? Oluşan suyun buhar basıncını ihmal ediyorsun. Sadece gaz. Şu gazla bakacağız arkadaşlar. 1 mol var. Şimdi sen bundan 1 mol kullansan yeterince ilave. 0,5 mol helyum gazı içeren kaba yeterince ilave edildiğinde. Şu an 0,5 nedir arkadaşlar? 0,5'in kapladığı alan V'dir. Değil mi? Evet. Katısının hacmi, çözeltinin hacmi, evet. V kadar yer kaplıyor. Yani B kadar.
Şimdi burada 1 mol varsa arkadaşlar buradan da 1 mol oluşacak. 1 mol hidrojen oluşacak arkadaşlar. 1 mol hidrojen de oluştuğuna göre bir de arkadaşlar ne var burada? 0,5 mol helyum var. 0,5 mol helyum 1 V'de olduğuna göre 1,5 mol kaç V'de olacak? Ne olacak? 3 V'de olacak. Yani şuraya gelecek. Aynen buraya gelecek arkadaşlar. O zaman cevabımız ne oluyor? Bursa oluyor. Gaz yasaları vermiş. Boyle-Mariotte yasası, Charles yasası, Gay-Lussac yasası, Avogadro yasası. Yukarıdaki gaz yasaları ile ilgili olduğu grafikler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Boyle budur. Charles, hocam böyle sorarlar mı diyeceksiniz ama sorarlar. Niye sormasınlar? Charles da budur arkadaşlar. Gay-Lussac da budur. Tam sıraya göre verilmiş ya. Bu da Avogadro. 1A, 2B, evet. 1A, 2B, 3C, 4D. Evet, cevabımız bu. 8 gram O2 gazı 15 litre hacim kapladığı koşullarda ya 8 gram kaç moldur? O2 32'dir arkadaşlar. 2 çarpı 16'dır. Bu ne oluyor? 1 bölü 4 mol oluyor. 1 bölü 4 mol kaç litre hacim kaplıyor? 5 litre. Bu 10 litre olduğuna göre bu kaç olur? 1 bölü 2 mol olur. Çünkü hacimle mol sayısı doğru orantılı. Aynı koşullar dediğine göre şunlar V ile ne doğru? O zaman bu ne oluyor? 1 bölü 2 mol oluyor. 15 gram, yani 1 bölü 2 mol, 1 bölü 2 mol 15 ise, 15 gram ise 1 mol 30'dur. Şimdi mol kütlesi 30 olanı bulacağız arkadaşlar. 12, 4, 16 oluyor bu. 2 çarpı 12, 24, 4 daha 28 oluyor. 2 çarpı 12, 24 işte 30. 6 çarpı 1, 30. Cevap Ceyhan oluyor. Evet, bu konuya geçmeyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.